Ligde derbi maçı Fenerbahçe ile Beşiktaş İstanbul Fenerbahçe stadına karşı karşıya. Karşılaşmayı Bülent Yavuz yönetiyor. Nielsen. Gökhan karşıladı. Aykut'un şutu. Şener'den dönen top Bülent tamamlıyor top ağlarda. Fakat Bülent Yavuz bu golü ofsayt gerekçesiyle geçerli saymıyor. Evet, Fenerbahçeli oyuncuların itirazları fakat gol geçerli değil. Karşılaşmanın yardımcı hakemine de itirazlar sürüyor. Bülent Yavuz'un kararı devam. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Aykut'un topa son vurduğu an Bülent'in ofsayt pozisyonunda olup olmadığı tartışılıyor. Oğuz. Aykut. Ceza sahası içine girmeden düşürülüyor ve serbest vuruş. Tam çizgi üzerinden oldukça tehlikeli bir noktadan Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Nielsen vuruşu top direkten dönüyor. Fenerbahçe adına büyük şanssızlık. Recep. Sergen topu aşırdı. Şimdi Aykut. Fenerbahçe atağı karşılaşmada 33. dakika. Alpay'ın Mecnun'a yaptığı hareket ve penaltı. Bülent Yavuz penaltı noktasını gösterdi ve Fenerbahçe için büyük bir gol fırsatı bu. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Alpay Mecnun'u engelliyor ve karar penaltı. Aykut vuruyor ve Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. Büyük sevinç var Aykut'ta. Karşılaşmada 33. dakika ve Fenerbahçe 1 Beşiktaş 0. Fenerbahçeli oyuncuların büyük sevinci ve golü tekrar izliyoruz. Aykut vuruyor ve top ağlarda. Köşe vuruşu Beşiktaş'ın Rıza. Metin. Tekrar Rıza. Ceza sahası içine orta. Havalanan top Küçük Ali. Nartallo vuruşunu yapıyor ve Beşiktaş'ın beraberlik golü. Nartallo'nun golü ve Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Karşılaşmada 50. dakika. Büyük sevinç var Nartallo'da. Golü tekrar izliyoruz. Aşırtma bir vuruş Nartallo'dan ve Engin çaresiz. Tayfur'un uzun pası. Bülent. Mecnun. Çok şık hareketler Mecnun'dan. Vuruşunu yapıyor ve Fenerbahçe'nin galibiyet golü. Karşılaşmada 70. dakika gol Mecnun. Fenerbahçe Beşiktaş karşısında 2-1 öne geçiyor. Golü tekrar izliyoruz. Çok şık hareketler artistik olarak Mecnun'dan. Vuruşunda Şener çaresiz ve Fenerbahçe 2 Beşiktaş 1.